Anladın mı? Mehmet?
Anladın mı?
Alıyorum.
Ya şöyle anlatayım yani şimdi Gaziantep, eski Gaziantep dedim, eski Gaziantep burası, kale etrafı. Onun için kalenin altından baz aldılar. İşte bura neresi? İşte buradan Almacı Pazarı'na doğru bu gidiyor böyle, bu bütün işte tarihi yerler burada, hanlarımız burada, işte hamamlarımız burada. Ondan sonra köylünü getirdiği mallar burada, şehirlini getirdiği mallar burada. Yani Gaziantep'i simgeleyen bir alana, eski bir alana, eski Gaziantep'i simgeleyen yere kültür yolu dedik biz. Bu da tabi burada güvenli alışveriş yapıyoruz biz burada. Nedir? Burada her türlü 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık esnaftan oluşuyor buralar, 100 yıllık. Yani tarihi mesela ben bir örnek vereyim. Ben 45 yıldır buradayım. Artı benim babam rahmetli burada. Yani bura dediğim gibi bura Kültür Yolu Büyükşehir Belediyesi'nin tabi bu işe çok önem verdiği de belli. Burada her yer zaten gelen turistlerimizin %90'ı işte Bakırcılar Çarşımız, Almacı Pazarımız, kale ziyaretlerimiz, müze ziyaretlerimiz, bunların hepsinin içinde barınan bir alan. Ya bu da tabii gelen turistler için çok çekici önem taşıyor. Yani burada fıstığını buluyor, baklavasını buluyor, yemeğini buluyor, grup malını buluyor, her şeyi buluyor burada. Onun için bu kültür yolumuz inşallah daha da biterse daha canlı olacak, daha hareketli olacak. Şimdi bir de bunun gece alışverişini de inşallah sağlarsak bura bir Antep'i içine almış olarak görebilirsiniz. Ya her şeyi buluyorlar. Yani burada pasajlarımız var misal. Bakın pasajlarımız tarihi yerler, iş yerlerimiz tarihi yerler, hanlarımız tarihi yerler, kafelerimiz tarihi yerler. Yani arayıp bulabileceği her şey burada. Onun için diyoruz yani %90-95 Gaziantep'e gelen yerli yabancı turistler buraya uğramadan gidemiyor. Yani burası çok önemli bir mıntıka. Zaten biz de mesleğimiz icabı, bakın bizim mesleği yapan insanlarımızın hepsi tarihi yerlerde. Türkiye'nin her yerine gidin, tarihi yerlerde dükkanları vardır. Biz bir bakırcı olarak da düşünmeyin. Biz tarihimizi canlandırıyoruz, kültürümüzü canlandırıyoruz. Yani buradaki insanlar köklü insanlar, babadan dededen kalma insanlar buradakiler. Onun için tabii ki güveneceksin. Tabii ki güvenilir yerler buralar. Yani bir adam tarihi burada yaşarsa, hiçbir yere kımıldamamışsa, bunun hiçbir zaman yanlış yapma şansı var mı? Tabi vardır birkaç tane, biz bunları da hesap demiyoruz zaten. Onun için gelen turistlerimiz burada çok rahat alışveriş yapıyorlar burada.
En güzel gezmelik, kahve içilecek yer, yemek yenilecek yer, katmeriymiş, beyranıymış, bakır alışverişiymiş, baharatçısıymış, her şeyi bulacağın yer. Ve buranın tabii ki İpek Yolu olarak geçmesi normal. Kalınacak yerleri güzel, pansiyonları güzel. Yani her şeyiyle güzel. Tam gezilecek ve dolaşılacak yer. Abi aileleriyle hem geziyorlar, hem alışverişlerini yapıyorlar, hem yiyip içiyorlar. Her şeyi buluyorlar rahatlıkla ve beğenip tekrar gelmek isteyenler var. Misal 82'den beri bakırcılıkla uğraşıyorum. Yani burada ararsan her şeyi bulursun. Bakırcılık beste abicim, yani mutfak eşyası, yani bir de kullanabileceği eşyaların hepsi var. Yani çini çanaktan daha çok kullanışlı, daha uzun ömürlü, daha sağlıklı. Yani tercih edilme sebebi bu. Daha lezzetli. Çay olsun, suyunun soğukluğu olsun, yemek sunumu olsun. Böyle. Vallahi 8 yaşında başladım. 40 senedir yapayım. 40 senedir aynı bakırcıyız, işlemeciyiz. El sanatıyla uğraşıyoruz.
Ben 37 yıldır buradayım. Artı bir de benim genel işim var. Ben kaval zurna da yapıyorum burada. Onu da söylemiş olayım size. Onun da 53 yıllık bir meslek hayatımız var onda da. İşte böyle geçip gidiyor yani. Hayatımızın yarım asırını mesleğin içinde erbap olarak ödedik yani bunu. Kültür yolunda burada tarihsel yapılar var. Tarih, efendime söyleyeyim, yapılarda var. Alışveriş merkezlerinde var. Tüm aradığınız her şeyi burada bulabileceksiniz. Bıçağından tutun, bakırından tutun, yemenisinden tutun, baklavasından tutun. Efendime söyleyeyim işte elmacı pazarımız var aşağıda. Onların içinde şire var, sucuk var, bastık var vesaire var, peynir var.
Her aradığınız mamulü aşağıda baharatçı arkadaşlar var. Baharat konusunda, peynir konusunda, şirinlik konusunda, baklava konusunda aradığınız her şeyi burada bulma imkanınız vardır. Tarih bina artık memleketin bir gözde yeri oldu. Tarihsel bir gözde yeridir burası. Artı yeden çevrelerimizde tarihsel mağaralarımız var, tarihsel hanlarımız var. Onlar restore oldu zaten, onları gezenler var. Aşağıda savaş müzemiz var, onlar var. Aşağıda mağara kafemiz var. O mağara kafenin içerisinden takal altına kadar altında libans yollarımız var. Tarih buraların her tarafı tarih kokuyor. Burada dükkanların altları bomboş. Buraların altı bütün mağara. Benim dükkanım bu bulunduğumuz yerin de altı da mağara burası. Altta öbür tarafın dükkanların, hanların, eski hanların, kervanların gelmiş olup konaklamış olduğu yerdir. Şu karşıdaki dükkanların altları bütün mağaradır. Oralar bir ara çöktü. Oranın yapısını şeyini kapak yaptılar. Onun altı doluydu. Komple aşağıya baktık, ileride ta nerelere kadar bütün hepsi mağara içerisi. Her tarafı tarih kokuyor. Genel olarak işte genel mesleğimizi icra ediyoruz. Hem bıçak işiyle hem kaval zurna işiyle. Ben Antep'in tek ustasıyım. Tek kalan bir ustalardan bir tanesiyiz. Buradan Türkiye'ye hitap ediyoruz inşallah. Allah kısmet ettiği kadar, ömrümüz baki olduğu kadar.
Şimdi Gaziantep'in mesela kalbinin attığı yer burası zaten. Burada bakırcısı burada, sedef burada, yemencisi burada, baklavacısı burada, yemek türlerinin hepsi burada. Bu yol üzerinde geliyorlar. İster istemez göbek olduğu için de, Antep'in göbeği olduğu için burada işte turistler geziyorlar, tozuyorlar, eğleniyorlar. Gelir gidiyorlar yani. Yiyeceğini yiyorlar, içeceğini içiyorlar yani. Daha önceden ustamızın yanındaydık. Gene buralardaydık ama şimdi 22-23 yıldır da kendi yerimizde buradayız. De yemeni yapıyoruz böyle hakki deriden oluşan el yapımı yemenler yapıyoruz.
Vallahi ne diyeyim böyle çok şükür ben 50 yıldan beri baba mesleğim, dede mesleğim, çarşıdayım. Ki kültür yolu bizim için bir ne diyeyim şöyle bir kalbimizin attığı yol. Tabii ki bekliyoruz misafirlerimizi, gelen misafirlerimizi. Buyursunlar gelsinler. 10 numara bir yer. Çok şükür her şeyimiz düzgün, her şeyimiz iyi. Ben 50 yıldır burası hemen hemen 50 yıldan beri. Yaşım 56, 57, 58'e girdi. Eskileri de gördük, yenileri de gördük. Ama buna şükür en iyi bir şeyimiz.
Elmacı Pazarı, Bakırcılar Çarşısı olmak üzere Arasa, burayı görüp gelip görmek isteyen çoğu vatandaşımız var. Can atıyorlar. Bekliyoruz işte hepsini. Aradığı her şeyi bu çarşıda bulabilir. Gönül rahatlığıyla gelebilir. Efendime söyleyeyim, ne alışveriş yapmak istiyorsa çarşımızda mevcuttur. Baharatından, bakırından, kuruluğundan, salçasından, Ondan sonra yemeğinden ne isterse çarşımızda rahatlıkla bulabilir. Yani hepsini bekliyoruz. Gelsinler, görsünler, gezsinler, şehrimizi tanısınlar, insanımızın doğallığını, güzelliğini görsünler. Ben 26 yıldan beri burayı işletiyorum. Yaşım 53. 30 yıldan beri hemen hemen buradayım, bu çarşıdayım. Gelen giden çoktur. Yani yabancı misafirlerimiz çoğu geliyor Gaziantep'imize.